Herkese merhaba, ben Ayşegül. yirmi üç yaşındayım. Birkaç hafta sonra yirmi dört olacağım on beş Kasım'da. Aslen Rizeliyim. Dört kardeşiz. Bir abim, bir ablam ve bir erkek kardeşim var. İki seneden biraz daha uzun bir süredir İstanbul'dayım. Yeni Medya ve İletişim Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yaşıma göre neden hala üniversite okuduğuma dair bir soru işaretiniz olabilir. Onun da sebebi şu. Daha önce inşaat mühendisliği okuyordum fakat bana göre olmadığını fark edip bıraktım ve bu bölüme başladım. Bu konuyla ilgili de sorularınız olursa başka bir videoda anlatırım. Onun dışında burayı ne amaçla kullanmayı düşünüyorum. Burada okuduklarımı, izlediklerimi, <laughs> izlediklerimle ilgili bir parantez açmam gerekiyor sanırım. Eminim birçoğunuzun çok severek izlediği dizi filmleri ben izlememişimdir ki izlemedim büyük ihtimalle. <laughs> Çünkü dizi film izlemek konusunda çok başarılı olduğumu söyleyemeyeceğim. Ben daha çok izlersem belgesel tarzı şeyler izliyorum ve nadir de olsa dizi film izliyorum. Eğer hoşuma giderse bunlarla ilgili konuşmayı da çok seviyorum. Arkadaşlarımla bunu çok yapıyorum. Ve arkadaşlarınız size farklı pencereler katabiliyorsa çok zevkli oluyor ki çok şanslıyım ki böyle arkadaşlarım da var. Onun dışında keşfettiğim yerleri, neden keşfettiğim yerler diyecek olursam burada şöyle bir şey var. Ben bir yere gittiğim zaman video çekiyorum ki içerik üretme amacı taşıdığım için video çekiyorum fakat ben çıkıp gitmiyorum <laughs> çektikten sonra genelde. Bunu eleştirmek için söylemiyorum. Sadece bu neden keşfettiğim yerler başlığını kullandığımı açıklıyorum. O da şu, ben çektikten sonra orada vakit geçirmeyi çok seviyorum. Birçok kişinin on beş yirmi dakika gezip çıktığı yerlerden iki üç saat çıkmadığımı biliyorum. Çünkü hoşuma gidiyor vakit geçirmek, orada bir şeyler düşünmek hoşuma gidiyor. O yüzden o yerleri keşfediyor gibi hissediyorum ve o yüzden başlığımı keşfettiğim yerler diye yapacağım gezdiğim yerlerle ilgili. Gittiğim etkinlikleri paylaşacağım. Oraya da götüreceğim sizi. Gittiğim konserleri, gittiğim kitap fuarlarını ya da gittiğim bazı söyleşileri de paylaşmayı düşünüyorum. Tabii yasak olmadığı sürece çekim yapmak. Onun dışında arkadaşlarımla fikir alışverişi yapmayı çok sevdiğim için bazen arkadaşlarımı çağıracağım ve normal sohbet edeceğiz. Belki bir konu hakkında konuşacağız ve bunu podcast gibi paylaşmayı da düşünüyorum.
Onun dışında bir kameram var. Bunun bir adı var mı bilmiyorum açıkçası. Fakat şöyle bir kameram var. Çektiğiniz şeyi çıkarabildiğiniz bir makinem var ve sokakta sokak fotoğrafçılığını çok seviyorum. O tarz videolar izlemeyi de çok sevdiğim için ben de neden yapmayayım diye bir düşüncem var. Ve insanlara tabii ki onların izinlerini alarak çekip onlara anı olarak hediye etmeyi düşünüyorum. Böyle bir içerik yapmak gibi bir fikrim de var. Çünkü anı hediye etmeyi çok kıymetli ve güzel buluyorum. Onun dışında bazı bölümlerle ilgili arkadaşlarımla soru cevap yapmayı ya da bazı mesleklerle, bazı yöntemlerle ilgili bilir kişi olduğuna inandığım kişileri davet ederek onlar da soru, onlarla da soru cevap yapmayı düşünüyorum. Onun dışında sessizliği çok seviyorum. Ormanda yürümeyi çok seviyorum. Tabii ve büyük şehirde olduğunuz zaman bazen sessizliğe daha çok ihtiyacınız olabiliyor. Bazen sizi ormanda yürüyüşe götürmeyi düşünüyorum ve hiç konuşmadan size de o sessizliği tattırmak istiyorum. Çünkü her zaman insan bir şeyler üretmek ya da tüketmek istemeyebiliyor. Çünkü böyle varlıklarda değiliz. Her ne kadar sosyal medya bize sürekli bir şeyi tüketmeye ve üretmeye zorlasa da. Çizmeyi çok seviyorum. Çok iddialı olduğum bir alan değil. Fakat çizim yapmayı, çizim yapıp hediye etmeyi çok seviyorum. O yüzden yaptığım çizimleri de kayda alıp paylaşmayı da düşünüyorum. Öğrenciyim hala. Bu yüzden bir şey öğrendiğim programlar var. Öğrendiğim şeyler var. Bunlar çalış, ders çalışıyorken kısacası bunları da çekerek birlikte çalışalım tarzı videolarda paylaşmayı düşünüyorum burada. Aslında Ayşegül olarak kişisel hayatımda yaptığım şeyleri buraya bir günlük gibi paylaşmayı düşünüyorum. Yani YouTube'u aslında bir anı defteri gibi kullanmaya niyetim var. Peki neden YouTube? <laughs> Bu da bir soru olabilir. YouTube aslında benim ilk deneyim yerim değil. Ben aslında sosyal medyada yapılan şeyi arkadaş çevremle yapıyorum. Kitap yorumu, film yorumu eğer izlersem ya da gittiğim yerler hakkında birbirimize bir şey kattığımıza inandığım arkadaşlarımla çok konuşuyorum zaten. Fakat bunun ilk adımı Instagram oldu sosyal medya anlamında. Sosyal medyada, Instagram'da bu izlediğim, okuduğum, gittiğim yerler hakkında yazılar yazıyordum. Fakat daha sonra neden bunu daha ileriye taşımayayım sorusuyla buraya getirdim ve youtube'a başlamaya karar verdim. YouTube'a da pat diye başlamadım açıkçası. Ben aslında kendimi çok göstermeyi düşünmüyordum. Çünkü okuduğum bölümle ilgili de kamera önünde bir şey yapacağımı düşünmüyorum hala. Belki ileride fikrim değişir ama Kamera önünde bir şey yapmayı düşünmüyordum zaten. Fakat Serkan hocamın <laughs> bana bu bölümü okuyup nasıl kamera önünde olmazsın sorusunu düşününce neden farklı insanlara da bir şey katabileceksem neden bunu yapmayayım diye düşünerek kamera önüne geçmeye karar verdim. Ne kadar başarılı olurum bilemem. Fakat zevk alacağımı ve bir şeyler katacağımı umuyorum insanlara. Ve eğlendir, eğlen, beraber eğleneceğimizi umuyorum. Ve buraya giriyorken <laughs> insanlar kendine çok bahane üretebiliyor. Sadece bu YouTuber'lık ile ilgili değil, başka şeyler yapmaya karar verince de oyum yok, buyum yok. Mesela ben kendime sürekli kameram yok diye bahane üretiyordum. Fakat şu an telefonumla çekiyorum. Yani insan kendi önüne çok taş koyabiliyor. Kendi önünüze belki taş koymanıza engel olur diye bunu da bahsetmek istedim. Emin olun, ne kadar şey yapsanız da bahane üretmek isteyince insanlar kendine çok kolay bahane üretebiliyor. Ve ben artık dedim ki kendime bahane üretmeyeceğim ve çekeceğim dedim ve çektim. <laughs> Ne kadar doğru, ne kadar yanlış olacak bilmiyorum. Fakat bu videoyu kırpmayı düşünmüyorum ve tek parça halinde paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü görün de istiyorum. İnsanlar nasıl video, video çekerken neler yaşıyor. Tabii ki bu çektiğim ilk video değil. Onu da söyleyeyim. Daha önce çektiğim videolar da var. Neden ilk videoyu çekip paylaşmayacağım, paylaşmadın diye bir soru gelirse ona da şöyle bir şey söyleyeyim. Çektiğim ilk videolarda bayağı zorlanıp gülmeye başladım ve hiç konuşamadığım ilk videolar var. Zaten eklediğimde göreceksiniz ne demek istediğimi. Ve dinlenebilir değildi gürültü vesaire olduğu için en dinlenebilir olduğuna inandığım videoyu sunmayı düşünüyorum size. Fakat o hatalarımı da ekleyeceğim. Ki bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle en düzgün olduğuna inandığım videoyu seçtim demektir. <laughs> Bu olduğu anlamına geliyor. Böyle kendimi nasıl ifade ettim bilmiyorum. Bir şeyler unuttum büyük ihtimalle tekrar. Ama bunu zaten zamanla tekrar düzelteceğiz, düzelteceğimi umuyorum. Böyle kendimi böyle anlatayım. <laughs> Kendini anlatmak da çok zor gerçekten. Ve teşekkür ederim dinlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Burayı tekrarladım. Şimdiden daha zor oldu. <laughs> Aa, çok zor. Geriye. <laughs> Çok zor. Değil aslında. Ya. Ah!
Ah! Şimdi ah!